Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle havayolu işletmelerinde operasyonel planlama eğitiminde beraber olacağız. Bugünkü eğitimimizde temel başlıklar altında sivil havacılık gelişim sürecini, tarihsel boyutu ve son dönemlerde ortaya çıkan değişimle beraber ele alacağız. Daha sonra havayolu taşımacılığını, havayolu taşımacılığında ortaya çıkan stratejik yönetimi, maliyetleri, finansman kaynaklarını ve havayolu taşımacılığının geçmişten günümüze yaşamış olduğu değişimi değerlendireceğiz. Havalimanı, havaalanı işletmeciliğini yine ele alacağız. Burada özellikle havaalanı işletmeciliğinde havaalanı içerisinde personel yönetiminden maliyet yönetimine kadar birbirinden farklı konuları değerlendireceğiz. Havacılık terminolojisine değineceğiz. Burada özellikle sıklıkla duyduğunuz fakat zaman zaman karıştırabileceğiniz terimler özellikle dikkatinizi çekecektir. Daha sonra da özellikle havalimanı işletmeciliği içerisinde önemli yer edinmiş olan yer hizmetleri ve yolcu hizmetlerine biraz daha ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. Şimdi eğitimimiz özellikle ilk bölümde sivil havacılığın gelişmesiyle beraber bu sivil havacılığın gelişim sürecinde geçmişten günümüze havacılığın değişimi ve giderek artan önemiyle bahsetmek istiyorum başlangıç noktasında. Havaalanlarında kalite yönetim sistemi açısından baktığımızda diğer bir noktada özellikle küreselleşme rekabetin kapsam ve sınırlarını genişletmiş, yarışa katılanların giderek nicelik ve nitelik bakımından değerinin artmasına neden olmuştur. Öte yandan teknolojik gelişmeler gerek üretim gerekse tüketim alanında önemli değişimlere yol açmıştır. Bu gelişmelere paralel olarak sunulan hizmet ve ürünlerin kullanıcıları olan müşteri ve paydaşlar talep ve beklentileri, algı ve memnuniyet düzeyleri de benzer değişimler göstermektedir. İşlemleri uçağa biniş başlamadan uçağa biniş yapılacak kapıda yapılması gereken bir dizi işlem vardır. Bunların başında check-in listelerinin hazırlanması, gerektiğinde kullanmak üzere boş biniş kartlarının hazır tutulması, bagaj etiketleri ve uçağa biniş esnasında ihtiyaç duyulabilecek dokümanların terminaldeki ilgili birimlerden temin edilmesi gerekliliğidir. Uçağa biniş noktasındaki personel sefere ilişkin bilgiler, yolcu manifestosuna, özel yolcu bilgilerine, transit yolcu varsa bu yolcu ve bu yolcunun bağlantı uçuş bilgilerine sahip olmalıdır. İkram servisi yapılırken öncelikle bu ikram servisleri içerisinde Özel yemek talep eden yolcuların standart yolcular için hazırlanan menü yemeğini alması sorununa karşı önlem alınmış olur. Mesela özel yemeklere örnek verdiğimizde daha önce açıkladığımız gibi bunlar kodlanır zaten. Bebek yemeği, diyabetik yemekler, düşük kalori yemekler, sindirim ve kolay yemekler öne çıkmaktadır arkadaşlar. Yemek türleriyle beraber eğitim faaliyetimizdeki konularımızı bitirmiş oluyoruz.